Evet. Pupsy. Pupsy. <laughs> Gel. Çık. Çık. Gel. Buraya gel. Çık. <laughs> Oy kızım. Dolandırmışsın her yerini. Gel buraya. Otur. Pupsy otur kızım. Otur sen bir. Otur. Aferin sana. Yat şöyle. Ah, şöyle sen bir yatsana. Oh. Şirinliğin ta, ta kendisi. <laughs> Pupsy. Annem. Öpmek istersiniz şu anda. O derece çok tatlı bir şey. Şöyle ağzını sıkmak istersiniz. Şu an kadar küçük. <laughs> Aşkım. Annem. Evet. Koklayış. Kendini Beagle sanıyor. Tabii normal tüyleri gidince. Evet. Şimdi bazı arkadaşlar var tanıtmak istiyor. Evet, villamız. Ağacımız. Hamamımız. Papsiden hamağa binemezsin. Dur. Gel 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 bu tarafa. Aferin sana. Aferin. Otur. Otur. Çek pati. Aferin sana. Şimdi sizinle beraber Papsi de gelmek istiyorum ama Papsi yapamam. Çok eğlenceli bir duygu. <laughs> Çok eğlenceli bir şey. Berkay dur yapma. Ve benim kardeşim.
Şey de la la la.
Böyle salak bir şey. Aha burada. Papsi kızım gel. Çık.
Abla ben çıkabilir miyim?
Dur cezalıydı o, ben bunun birazcık.
Abla ben çıkabilir miyim?
Hayır Berkay, sen çok kötü yapıyorsun. En son çektiğimiz videoyu hatırlıyorsun. İstediği kadar ağla. Bizim her gün böyle olaylarımız var. Oh böyle seve... Hayır. Hayır. Böyle sevişlerimiz var. Şimdi burası arka bahçemiz. Şimdi sizi ön tarafa götüreceğim. Yavaşça.
Hoppala. Bu taraftan gidiyoruz ama kapı da vardı. Ben kapıdan geçmeyeceğim. Gidelim, Pupsy arkada yok. Akşamları burada kediler de oluyor. Evet, gidelim, evimizde misafir var. Bisikletim evet harika. İki tekerlek. İki tekerlekli. <laughs> Ama erkek bisikleti ya. Neyse, gül ağacımız. Evet. Güzel bir giriş yaptık. Burası aramız. Ara yerimiz yani. Kısacası. Şurada Papsi'nin odası var. Burası Papsi'nin odası. Garajımız. Ara mutfak. Salon. Şöyle. Evet, çıkalım. Anne telefon değil, telefonda video kaydı alıyorum evimizde. Allah Allah. Evet. Çıkıyoruz. Böyle daha birazcık yerleştik. Uy. Çok yoruluyorum var ya. <laughs> Oturma odası. Burada gösteremediğim minik okyanus var. Evet. Bazıları hastalandı. Bunlar sülüklü. Evet, ağzı. Herkes bunların ağzı nedense çok seviyor. Her neyse. Şuradaki vahşet. Bu hemen böyle kaçıyor. Şunlar zebra mebra. Ben onları geçelim. <sighs> Ve benim odam. Yani dağınık papsi tasma yapmıştım. Televizyon, televizyon. İşte gumball, mumble. <laughs> Ve şurada benim fotoğrafım var. Onu yüklemedim. Burasını geçeyim. Evet. Benim kardeşimin odası. Lavabo. Şöyle fıstık. Yatak odası burası.
Etrafı vallahi çok güzel ev.
Hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.